Sevgili arkadaşlar, yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün geçen sene yaptığımız nasıl tercih yapılmalı videosundan öte daha çok bölüm tanıtımıyla sizlerle beraberiz. Eğer isterseniz şuraya koyduğum karttan bizim geçen sene nasıl tercih yapılmalı başlıklı çektiğimiz videoyu izleyebilirsiniz. Bugün yanımda çok değerli konuğum Yılmaz kardeşim var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Kendisi ülkemizin güzide üniversitelerinden İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Kontrol ve Otomasyon bölümü okuyor. Doğru mu telaffuz ettim?
Aynen.
Şimdi biz bugün sizlere kontrol otomasyon bölümünü anlatacağız ve bunu Yılmaz yapacağız. Kendisi birinci sınıfı bitirdi. Artık bölüm hakkında bilgileri var ve sizlere de bu bölüm hakkında gelmek isteyen kişilerle ilgili İstanbul Teknik olur.
Aynen.
Bizim kendi Yıldız Teknik Üniversitemizde de var. Başka nerede var tam bilmiyorum. Kontrol otomasyon bölümü isteyen arkadaşlarımız için bir bilgilendirme videosu çekiyoruz. Hepiniz videoya hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum. Abi öncelikle tekrar hoş geldin dedikten sonra senin bu kontrol otomasyon mühendisi nedir?
Evet. Hoş bulduk.
Çünkü çok duymadığımız bir bölüm. Yani elektrik elektriği duyuyoruz, bilgisayar duyuyoruz, matematik duyuyoruz ama zaten nadir de bir bölüm.
Aynen öyle. Evet.
Nedir abi bu kontrol otomasyon?
Abi öncelikle şöyle başlayayım. Biz Elektrik Elektronik Fakültesine bağlıyız. Yani aslında onun bir alt bilimi, elektrik elektronikle yazılımın birleştiği alanda kesişim bir bölüm bu.
Aha. Hı hı.
Ya nereye ilerlemeye karar vereceğine sen bakıyorsun. Ya senin ilgi alanına göre olan bir şey. Basit anlamda kontrol otomasyon mühendisliği davranışını değiştirmeyi, istediğin sistemin davranışını istediğin gibi kontrol edebilmeyi sağlıyor. Yani bu nasıl olabilir? Mesela bir motor vardır, 6000 devirde dönüyordur. Onu 7000'e çekmek istiyorsundur ya da 7000'de istikrarlı bir şekilde kalmasını istemek olabilir. Dronların 12.000 fitte örnek veriyorum kalmasıyla alakalı bir kontrol sistemi olabilir. Bu çeşit çok ciddi alanlarda ya endüstriyel otomasyon olabilir. Çok fazla alanı var. Ya çok fazla sektörde var olan bir şey. İstersen su altı robotu olsun, herhangi bir şey olsun. Böyle bir bölüm yani kontrol etmene yarıyor adı üstünde.
Bunun iki farklı tarafı var. Bir kontrol tarafı var, bir otomasyon tarafı mı var?
Evet. Öyle gibi evet. Kontrol tarafına yönelenler olabiliyor daha çok.
Hı hı.
Otomasyon tarafına ikisini birlikte yapmaya çalışanlar oluyor benim duyduğum yani. Ben de hani o tarz bir yönelimde yapmadım.
Daha başlasın zaten.
Aynen.
Bakacaksın ona.
Galiba duyduğum kadarıyla kontrol tarafına ilgi daha çokmuş diye biliyorum. Yani üst sınıflardan duyduğumuz kadarıyla. Otomasyon tarafı biraz daha fabrikasyona kayıyor gibi. O yüzden herhalde biraz kontrole kayıyorlar. Kontrol tarafı çünkü robotik alanlarıyla daha çok ilgileniyor. Şu an insanların hani ilgisi de biraz o yönde açıkçası.
Hı.
Robotik alanında. Otomasyon tarafı daha çok işte fabrikalarda olsun. Mesela örnek vermek gerekirse fabrikalarda bir ürün olabilir rafta. Ama raflar 7 metre, 8 metre. Onun otomatik bir şekilde kendi sektörü için, yani daha doğrusu nakliye sektörü için mesela tıra yüklenmesi otomatik bir şekilde raftan kaya kaya otomatik alıyor o otomatik sistem.
Hı hı.
Kaç saniyede getireceği, 3 saniye mi, 5 saniye mi onu ayarlatıyoruz. Bu gerçi kontrole giriyor. Otomasyon kısmında dediğim gibi otomatik bir şekilde yapıyoruz. Hiçbir insana muhtaç durmadan o raftan tıra ulaşabiliyor. Böyle bir örnek verilebilir yani.
Peki şimdi kontrol otomasyonun genel bir tanımını yaptık. Neyi nedir onu bir öğrendik. Ben de öğrenmiş oldum. Peki abi şimdi sen bu bölümü niye tercih ettin? Yani bölüm tercih sebebi neydi? Puan geldiği için mi yaptın yoksa Gördün, ilgimi çekiyor mu dedin?
Ya gördüm, ilgimi çekiyor dedim. Çünkü bence kimse yani bir yere şey yettiği için yazmamalı. Hani daha bu bilinmeyen bir bölüm. Bunu zaten bu arada elektrik elektronik okumayı seven biri zaten normal şartlarda bir üniversitede sonradan ilgisinin olup olmadığını görebilir. Çünkü çok spesifik bölüm. 4 yıllıkları bu arada, hani sırf kontrol olarak 2 yıllık böyle başka üniversitelerde galiba var da Yıldız ve İTÜ'de 4 yıllığı ve kontrol otomasyon şeklinde var. Bu arada bölümün tarihinden bahsetmek gerekirse 1982'de kontrol ve bilgisayar mühendisliği şeklinde başlıyor olması lazım. Tam tarihler birkaç sene sarsabilir, emin değilim de. 2001 yılında olması lazım sırf kontrol oluyor. 2007 yılında da kontrol ve otomasyon mühendisliği şeklinde yoluna devam ediyor. Bu şekilde bir geçmişi var. Ben ilk aşama olarak, sebep olarak değil ilk aşama olarak hani sıram nereye yetiyor diye baktım ilk aşama olarak. Baktım bölümü gördüm. Çünkü yani bilinmeyen bir şey, kimse bilmiyor bunu yani.
Senin de ilgini çekti.
Aynen baktım, inceledim, hani robotik alanlar var. Ben zaten yazılımla da ilgilenmek istiyordum. Bu da yazılım da içinde içeren bir şey. O yüzden seçtim. Yani yazılıma da istediğin gibi yönelebilirsin. Yani ne tarafa yöneleceğin tamamen biraz sana bırakılmış bir bölüm ama birazdan herhalde bahsedeceğim üzere derslerde daha detaylı konuşalım.
Bölüm tercih sebebini de gördük. Peki benim sormak istediğim, birinci sınıf bitti abi. Biz belli dersleri gördük.
Evet.
Bizim gördüğümüz dersler ne? Yani elektrik elektronik fakültesi altındayız dedim. Oradan farklı gördüğümüz dersler ne? Havuz dersler nasıl? Bölüm dersleri nasıl? Bunları da senden bir alalım.
Evet.
Nasıl dersler bu?
Abi birinci sınıfta İTÜ'de şudur yani.
Özellikle?
Birkaç ders, mesela toplam sene boyu 10 ders alıyorsan diyelim, 2 ders ya da 3 ders dışında falan geri kalan 7 dersin hepsini İTÜ'deki herkes alır. Bunlar nedir söyleyeyim. Fizik 1, fizik 2, matematik 1, matematik 2, İngilizce. Bunların hepsini herkes alıyor.
Çoğunlukla bu dersler alınıyor.
Herkes alıyor aynen. İlk senen havuz dersleri olarak geçiyor. Benim ilk sene havuz dışında ne var? Ben daha çok öyle bahsedeyim. Giriş dersimiz vardı. Kontrol otomasyon mühendisliği giriş ve etik dersi. Onun dışında C yazılım dili bilen arkadaşlar olacaktı. C yazılım dilinin dersi vardı. Onun dışında bir de lineer cebir dersi vardı. Bu arada lineer cebir ile C'yi de elektrik elektronik fakültesinin aslında havuz dersi. Yani aslında ilk senen senin her anlamda bir havuz dersi. İkinci senede elektrik elektroniğin havuz dersleri tamamen sene boyu. Devreler, sinyaller, bu tarz dersler var hep. Elektroniğin temelleri falan tarzı. Üçüncü sınıf ise bizim için en kritik şey. Mesela kontrolle alakalı en kritik derslerin hepsi 3. sınıfta ve gerçekten kontrol otomasyon okuduğunu ilk aslında 3. sınıfta anlıyorsun ve geldiğin işi aslında 3. sınıfta ilk şey yapıyorsun. Neden bu kadar gece atmışlar? Bence benim duyduğum kadarıyla 3. sınıf aşırı da zormuş bu arada. İnanılmaz zormuş yani. Ya ciddi bir temel gerekiyor galiba. Çok ciddi matematik hesaplamalar varmış yani. En azından ben daha tabii görmedim öyle şeyler. 4. sınıfta ise daha çok projelerle geçiyormuş sene. Seçtiğin derslerle ki 3. sınıfta da çok fazla seçmeli dersin var. İstediğin alanda yani gerçekten sayamayacağım kadar fazla alanda var. Endüstriyel otomasyon seçebiliyorsun, robotik uçuş kontrolleri seçebiliyorsun, genel robotiği seçebiliyorsun. Seç de seç ya, bir sürü seçenek var. Şu an aklıma 3'ü geldi. Öyle yani. Ders işleyişi bu şekilde.
Dersleri konuştuk, zorluğu konuştuk.
Evet.
Zaten İTÜ'nün nasıl bir okul olduğunu biliyoruz. Başlıca en iyi teknik üniversitelerden biri.
Evet, aynen.
Spesifik olarak bölüm zorluğunu da 3. sınıfta başladığını söyledin sen.
Aynen öyle.
Peki bu derslerin zorlukları seni nasıl etkiliyor? Yani nasıl bir çalışmayla bunu aşıyorsun?
Bu arada şeyi söyleyeyim, şu an aklıma geldi. İTÜ'de bir tane ders vardır. Yani A'dan Z'ye neredeyse her bölümün zorlandığı ilk sınıftaki ders Fizik 2. Bu dersten, şimdi ben de bu sene kaldım bu arada, onu da söyleyeyim. Ve şöyle sınıfımda 250 kişi var, 220'si mi 230'u mu ne kaldı?
%4.
90 dedim
Ve her sınıfta böyle bu. Yani ciddi manada fizik 2 İTÜ'ye gelecek, yani böyle bu videoyu izleyecek ama kontrol otomasyon girmeyecek biri bile yani İTÜ'ye gelen biri aynen bilsin.
Zulüm yani. İTÜ'ye gelen
Fizik 2 dersini göreceksiniz ve yüksek ihtimal sizin de başınızın bela olacak bir ders.
baba bir ders.
Bu herkesin belası zaten. Meşhur bir ders bayağı İTÜ içinde. Onun dışında ikinci, üçüncü sınıfta bazı seçmeli derslerin çok zor olduğunu duydum. Mesela elektronik enstrümantasyon diye bir ders var seçmeli. Bunu asla seçmeyin dendiğini duydum ben. Kontrol sistem teorisi diye bölümün aslında her şeyini açıkladığı, bölümü asıl öğrendiğin ders varmış. O ders mesela zormuş. Örnek göstermek gerekirse aynen öyle. Bayağı zor şeyler var.
Ama İTÜ'ye gelecekleri şey diyorsun değil mi? Fizik 2. <laughs>
Fizik 2 herkese zor. Evet.
Fizik 2 bizi yoracak diyorsun. Peki şimdi fizik 2 baba ders dedik. Onu dedik, bunu dedik.
Aynen öyle.
Az önce sen bize dedin çalışma alanlarından biraz bahsettin. 3 tane saydım dediğin yüksek yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen öyle. Aynen evet.
Çalışma alanlarından biraz daha gidelim böyle neler olabilir kontrol otomasyon bölümünde. Bir de mezun olduktan sonra nasıl yönelebiliriz bu çalışma alanlarına?
Hı hı.
Veya sen ne yapacaksın? Belirledin mi?
Ya açıkçası şöyle, genel anlamda neye yöneliliyor? Hani ben bu arada siz de araştırın. Ben bölümü seçmeden önce hani seçmeye karar vermeye yakın LinkedIn'e girdim. İTÜ Kontrol Otomasyon Mühendisliği mezunlarının ne yaptığını görmek için o bölümden mezunların LinkedIn profilinde çok ciddi dolaştım. Çok fazla insanla da konuştum. Biri sağ olsun numarasını verdi bana hatta. Bayağı bir saat falan konuştuk. Tecrübeli bir abiydi kendisi. Şu an hatta TUSAŞ'ta çalışıyor. Uçuş kontrol mühendisi olarak. Dronlar hakkında çalışıyor. Mesela bir örnek. Dronlarda çalışabilirsin. Su altı araçlarında çalışabilirsin. Otonom su altı araçları şu an çok moda ki İTÜ'den bahsederken benim de içinde bulunduğum İTÜ AUT Team, yani Autonomous Underwater Vehicle takımı hakkında konuşabiliriz. Onun dışında dediğim gibi fabrikaya yönelebilirsin genel anlamda. Spesifik olarak her türlü robotiğin alanına yönelebilirsin. Mesela Delivers AI diye bir şirket var. İTÜ Teknokent bünyesinde mesela orada çalışan kontrol otomasyon mühendisi mezunu biliyorum. Gömülü yazılım şu an olarak. Onlar direkt otonom robot üretiyorlar.
Hı hı.
Onun üzerine falan. Tamamen sana bağlı. O akademisyen olabilirsin tabii her alanda olduğu gibi.
Her bölüm. Peki mesela Türkiye'de bir değeri olduğu kadar senin bölümün aslında yurt dışında da çok alıcısı var.
Ya evet, yurt dışında falan değeri çok daha yüksek, evet.
Ki yurt dışında daha fazla bir alıcısı var yani.
Evet ya o Bosch'tadır, Siemens'te, hani onların Alman daha çok şubelerinde çalışanlar var. Mercedes'te olsun falan.
Yurt içi yurt dışı iş imkanı var yani abi.
Yani yurt içi yurt dışı var. Yurt dışında tabii değeri daha çok <laughs> bilinen bir şey. Her çoğu şeyde olduğu gibi. Çünkü spesifik bir alan olduğu için buradaki değeri daha az biliniyor açıkçası. Bir de bu bölümün, onu da söylemek lazım. Kontrol otomasyon mühendisliği ABET sertifikasyonuna sahip ki ABET de uluslararası mühendis akreditesi veren bir şey. Yani dünyaca saygın bir kuruluş ve bunu tanıyorlar. Yani bizim bölüm tanınan bir bölüm.
Evet.
Yurt dışında biliyorlar yani. Bir akreditesi var yurt dışında, bilinen bir şey yani.
Peki abi şimdi bizim ülkemizde yükselen bir alan var. Yazılım gibi bir alan. Herkes işte hep seni dönüyor şu an abi yazılım öğrenseydim böyle olmazdı falan filan diye. Sizin bölümünüzde yazılım alanında neler öğreniyorsunuz? Yazılım nasıl bir şey kapsıyor sizin bölümünüzde?
Evet, bizim bölümde yazılımın ders olarak ne olduğunu söyleyeyim öncelikle.
Hı hı.
Dediğim gibi ben de C'ye giriş dersi aldım. C programlama dilinde. Onun dışında ileride Python'ın her ne kadar giriş bir dersi olmasa da Python'la Numerical Methods with Python dersi var bende. Yani numerik Metotlar işte Python'la. Onun dersi var ki bu da demek oluyor ki bölüm diyor ki sana, biz sana Python'ın basic'ini vermeyeceğiz, başını vermeyeceğiz ama sen bilmen lazım diyor bu. O demek.
Hı hı.
Ona ek daha nerede kullanıldığına tam aşina olmadığım MATLAB diye bir dil var. Üst dönemlerden sıklıkla duyduğum, mezunlardan sıklıkla duyduğum bizim bölümdekilerin kullandığı bir yazılım dili MATLAB.
Hı hı.
Öyle yani bizde bu yazılım dilleri kullanıyorlar çok. Ha, onun dışında direkt ders olarak konuşmak gerekirse bu C'yi verdikten sonra seçmeli olarak veri yapıları ve algoritma seçebiliyorsunuz ki bunda da galiba ya C kullanılıyor ya C++ kullanılıyor. Onun dışında bir de nesneye dayalı programlama ki Object Oriented Programming işte. Yazılımdaki durum bu şekilde burada.
Peki abi şimdi diyoruz ya bu KOM çok duyulan bir mühendislik değil yani bölümü çok fazla olan üniversitede de bir bölüm değil.
Doğru.
Peki bu KOM'un diğer mühendisliklerden farkı ne?
Abi spesifik olarak kontrol algoritmaları, özellikle robotiğe ilgin varsa bu bölüm çok ciddi ona yönelebilen bir şey. Diğerlerinde öyle bir şey yok. Yani elektrik mühendisliği, elektronik mühendisliğinde falan bizim İTÜ'de bu arada öyle, onu da söyleyeyim. 3'e ayrılmış durumda elektrik elektronik fakültesi. Elektrik mühendisliği, elektronik ve haberleşme mühendisliği, kontrol otomasyon mühendisliği.
Hı hı.
Bunlardan hem yazılım hem elektriği en çok içinde barındıran, yazılımı da barındıran bir şekilde yani robotiğe yönelebilirsin ya da elektronik kısma daha çok yoğunlaşabilirsin. Kontrol otomasyonda bu daha çok homojen bir şekilde olduğu için insan istediğine yönelebiliyor.
Hı.
İkisinden de bir şeyler öğreniyor falan. Nereye uzmanlaşmak istediğini seçiyorsun. Seçmeliler çok kuvvetli. Öyle diyeyim yani.
Peki abi mezun olduktan sonra tabii daha çok var. Bunun devleti de olabilir, özeli de olabilir ama maaşlar sence ne yönde? Yani bunu çok merak ediyor olabilir insanlar bölüm seçerken.
Evet.
Ya maaşlar hakkında bir bilgin var mı?
Açıkçası yok ve son zamanlarda zamman bir şeyler de geldi herhalde.
Sürekli değişiklik gösteriyor diyorsun.
Ya sürekli değişiyor yani. Ben mezun olmaya mesela şu an örnek veriyorum 70 bin lira iyiyse o zaman bilemem yani.
A derim, B olur.
Cidden çok değişken.
Değişir diyorsun yani.
Evet.
Şimdi abi sizin bölümünüzde cinsiyet dağılımı nasıl? Ya bu soruyu merak eden oluyordur.
Cinsiyet dağılımı evet.
İlla ki olur. Hatta girdiğinde kız öğrenci ne kadar, erkek öğrenci ne kadar yüzdesine oran da bakıyordur. Senin okulunda nasıl şu an?
Ya şöyle söyleyeyim, oran %80'i 20'lerde, %80 erkek var. Öyle bir oran var. Bizim fakültede çoğunda öyle zaten.
Mühendislik fakültesinde.
Aynen. Mühendisliklerin çoğunda öyle, inşaatta da öyle mesela.
Aha.
O homojen olan mühendislikler endüstri mühendisliği, işletme mühendisliği falan daha çok. Bizde %80'i 20 falan işte öyle bir şey. Yani 60'a 10, 10 falan oluyor sanki. Direkt sayı da verirsek.
Şimdi abi yani ben cidden seninle konuşuyor aşırı KOM hakkında bilgilendim. Bu kadar bilmiyordum. Eminim ki izleyen izleyiciler de KOM hakkında çok belli spesifik bilgiler edinmiştir yani bölüm hakkında. Bölümden ziyade ben biraz da sana İTÜ'yü sormak istiyorum.
Evet.
Yani İTÜ sence nasıl? Artısı ne? Eksisi ne? Kampüs hayatı nasıl? Neden İTÜ'yü seçtin?
Ya İTÜ çok ciddi bir mezun ağı var. Bir kere bu önemli bayağı. Çok yani çok köklü. Şu anda bir sürü <laughs> kaç Turgut Özal var, o var, bu var. Cumhurbaşkanları, başbakanları falan çok fazla var cidden geçmişten gelen.
Çok var.
Mezun ağı çok önemli dediğim gibi çok köklü. 250 yılındaydı bu sene. 251'e doğru yürüyoruz işte 1773. Onun dışında 5 tane kampüsü var. Onu söyleyeyim. Tuzla var. Tuzla'da kaptan yetiştiriyor olmaları lazım. Maçka var. Maçka'da şu an hazırlıklar var ki onu da ama ana kampüsü yani Ayazağa'ya alacaklar. Maçka'ya da endüstriyle işletme geçecek ki asıl yerleri onların orası zaten.
Hı hı.
Orada bir binalar yıkılması lazım. Yenisi yapılması lazım.
Hı hı.
Yapılmıyor niyeyse. Para yok galiba yani. Onun dışında Taşkışla var. Orada mimarlık var.
Gümüşsuyu var. Orada makine fakültesi var. Makine var direkt. Bir de en büyük Ayazağa var tabii. Ayazağa'da çoğu şey, her şey neredeyse Ayazağa'da.
Ana kampüs.
İnanılmaz büyük bir kampüs ve herkesin yani İstanbul'da bir şekilde gelebilen herkesin gezmesini isterim İTÜ'yle alakaları varsa. Onun dışında olumsuz yanları, olumlu yanları. Dediğim gibi öğrencilerde ciddi potansiyel var. Onu söyleyeyim. Yani çok donanımlı insanlarla tanıştım genel öğrenci olduğu halde.
Hı.
Mezun ağları dediğim gibi çok kuvvetli. Yurt dışı olanına da iyi benim bildiğim ki en iyilerden biri değil herhalde. Yıldız bir tık daha iyi falan diyebiliyorum Erasmus olarak falan ama yine iyi, bayağı giden var diyebiliyorum. Olanak olarak yani eğitimi tabii diğer üniversitelere kıyasla bayağı üst seviyede. O anlamda bayağı iyi. Laboratuvarları bizim fakültede falan bayağı var. Kontrol otomasyon laboratuvarları çok 4-5 tane var onu biliyorum. Ya yapay zeka laboratuvarı var, genel robotik laboratuvarı var, otomasyon laboratuvarı var falan.
Hı hı.
Öğretim üyeleri iyi tabii yine aynı şekilde.
Hı hı.
Kampüsten bahsedersek kampüs inanılmaz büyük ve içinde çok fazla kafe falan var. Çok fazla yemek yiyebileceğiniz yer var. Çok fazla takılabileceğiniz yer var.
Sosyalleşebileceğim
Meşhur Med var. Bunu gelecek herkes duyar. Med'de takılır herkes yani genelde. Öyle yani kampüs olumlu yanları bunlar. Olumsuz yanlarına gelince en büyük sorun 40 bine yakın öğrencisi olması lazım. 38 bin falan sanki şu an sayı. Ama yurt kapasitesi 6 bin mi 7 bin mi ne galiba.
Kapasitesi.
Ya ciddi manada yurtlarda büyük sıkıntı var. Çoğu kişiye çıkmıyor. Yani gelecekseniz İTÜ'ye ikinci seçeneğiniz kesin bulun da gelin. Ya başka özel yurt olur.
Mesela sen özel yurtta kaldın.
Aynen, ben özel yurtta kaldım. Özel yurt olur, ev olur. İkinci seçeneğinizi arkaya planlayın da gelin.
Koyun.
Yurt çıkmayabilir çünkü. Ve arada kalabilirsiniz. Çok kalabalık olması bence dezavantaj ha, onu söyleyeyim. Final dönemlerinde mesela kütüphanede ya eğer çalışacaksanız, başka çalışacağınız yer yoksa kütüphanede imkansız yani.
Yani.
Yer bulmanız imkansız yakın ve kütüphane çok büyük. Yani harbiden çok büyük. Aslında normal bir okula göre.
Yetmiyor yani.
Ama yetmiyor. Çok fazla öğrenci alıyorlar.
Kapasite nasıl? Hı.
Kapasite bence fazla. Yemekte ciddi sıralar beklediğiniz zamanlar olabiliyor. Yemeklerle alakalı olumsuz eleştiriler var ama yani piyasaya göre yine çok ucuz. Ama devletlere göre herhalde pahalı olmuş bu sene.
Evet.
10 lira öğle yemeği olmuş, 20 akşam yemeği olmuş ki diğer üniversitelere göre pahalı. Onu eleştiriyordu insanlar. Ya dışarıya göre düşününce ben gözümde büyütemiyorum bu sayıyı da. Çok fazla şirketten CEO'lar, CFO'lar falan kampüse gelip bilgilendirmelerde, konferansta bulunuyorlar. O anlamlar çok iyi onlar. Böyle bahsedebilirim.
Erasmus imkanını az önce konuştuk, yurt dışına gönderme. Peki onu biraz daha böyle detaylandırabilir miyiz? Erasmus artı mesela kulüpler nasıl? Çünkü kulüplerde yurt dışına gitmede bir referans.
Ha evet, doğru.
Kulüpler nasıl İTÜ'de? Bir okulda yani üniversitede kulüp gerçekten önemli.
Evet.
Referansı çok olabiliyor, CV doldurabiliyor. Kulüpler ve Erasmus hakkında da biraz böyle bilgi verebilir miyiz?
İTÜ şunu söyleyeyim. Kulüplerin en aktif olduğu okullardan biri bence. Ben bunu hani başka üniversitelerden, insanlardan da duydum. Harbiden öyle. Ya ben mesela ilk dönem bayağı bir blockchain kulübünde falan takıldım. Hani o blockchain yapılarını falan, o teknolojiye meraklıydım o dönem, baktım falan.
Hı hı.
Onun dışında bir sürü kulüp var. Yatırım kulübü falan var mesela. Ne yapıyorlar tam bilmiyorum ama yatırım kulübü olsun, girişimcilik kulübü var. Onun dışında oyun kulüpleri var ki bunlar bile aktif.
Ödüller veren. Evet.
Bak motor sporları kulübü var. Bunlar düzenli olarak Formula 1 yarışlarını ekrana yansıtıyorlar bir sınıfta. Her kulüp neredeyse çok aktif, onu söyleyeyim.
Etkinliği fazla.
Bizim bölümün kulübü var, Otokon diye, Kontrol Otomasyon Mühendisliği'nin kulübü. Onlar İTÜRO diye bir şey yapıyor. Robot olimpiyatı.
Hı
Türkiye'den ve dünyadan insanlar robotlarını yarıştırmaya bizim okula geliyor. Kulüplerin dışında bizim teknik üniversite olmamızın farkı teknik takımlarda ortaya çıkıyor. Ki 3 tane teknik takım bizim üniversitede çok ön plandadır, onu söyleyeyim. Racing, İTÜ Rover. Rover da şey, bu Mars keşfetme aracı. Bunun belki tipine aşina olabilir arkadaşlar falan. Bir de İTÜ Solar Car Team, ZES Solar Car Team. Bu üçü çok inanılmaz ciddi sponsorlar da buluyorlar. Onun dışında 50-60 kişi çalışıyor. Hatta 100 kişiye kadar çalışıyorlar. Çok cidden şirket gibi çalışıyor.
Şirket gibi aynen ya.
Her kulüp öyle. Ben de İTÜ AU Team'in üyesiyim aynen.
Fabrikası falan var.
Singapur'da dünya şampiyonu olmuş bir takım. Ben yoktum o zaman. 2021'de dünya şampiyonu olundu. Bu sene de 2 gün önce yaklaşık ikinci olundu İtalya'da. En iyi sunum yapan takım ödülünü de alındı orada.
Feci bir başarı ya cidden yani.
Ya evet, biz de sualtı robot takımındayım.
Network ağı oluşturuyor yani.
Aynen, ben de sualtı robot takımındayım. Orada bayağı bir emek göstermeye çalıştım arkadaşlarla birlikte. Elektronik takımındaydım ben de bu arada.
Hı hı.
Çok ciddi işleyen yapıları var. Ya gerçekten mini bir şirkete, iş hayatında mini bir prova gibi bir şey oluyor yani.
Değil mi?
Çok olumlu bir olay yani.
Yani sosyallik alanında da verdiği akademik eğitim kadar yarattığı sosyal eğitim.
Evet. Takım çalışmasına falan, evet.
Evet. Peki abi şimdi seni seyircilerimize baş başa bırakarak bölüme ve İTÜ ile ilgili geleceklere tavsiye, içindeki geçenleri anlatmanı istiyorum.
Evet. Evet. Öncelikle iyi bir üniversiteye geleceksiniz, bu kesin zaten.
Kesinlikle.
Bölüm olarak da ilginizi çekmesi çok önemli cidden. Ben de mezunlarla konuşurken bana öyle dediler. Yılmaz, seveceksen kesin gel, yoksa çekilmeyecek çilede zorluklara katlanacaksın dediler. 3. sınıfta falan özellikle. Ki bu sene 1. sınıfta biz giriş dersinde de bize hep mezunlardan birileri sunum yapmaya geldi. Herkes aynı şey dedi. 1. 2. sınıfta rahatsınız da sizi 3'te 4'te göreceğiz. Yani çok zorlanacaksınız anlamında diyorlar. Yani sevmen lazım. Eğer seviyorsanız, ilginiz varsa yazılımdır, robotiktir, elektronik anlamındaki bazı işlere, gömülü yazılım istiyorsanız mesela falan. Böyle işlere ilginiz varsa seçebilirsiniz. Onun dışında İTÜ'de başka bir bölüm seçecekseniz de çoğu bölüm gerçekten Türkiye'de en iyiler arasında. Hepsi 3-5'tedir en iyilerde yani. Her şeyde en üst seviyede bir üniversite olacak.
Çok iyi bir üniversiteye geliyorlar. Bölümü de zaten anlattık.
Aynen. Tabii üniversitenin de kötülükleri var tabii kendi içinde.
Her üniversitenin var, her üniversitenin var ama ağır taraf basanlar var, iki taraf basanlar var.
Her üniversitede var. Aynen. Aynen öyle.
Yani abi ben çok teşekkür ediyorum.
Aynen öyle.
Kontrol otomasyon anlamında feci bilgilendik.
Ben teşekkür ederim.
Ben bile burada dinlerken bilgilendim.
Ben teşekkür ederim çağırdığın için.
Ne demek? Biz zaten arkadaşlar vloglardan her zaman beraberiz. Burada da çok iyi oluyor. Hem sizlerle etkileşim halinde olabiliyoruz.
Aynen.
Kardeşime çok teşekkür ediyorum. Abi çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Ne demek.
Sizlere de izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Efendim böyle tercih döneminde bir sürü bölümün tanıtımını yapacağınız videolar geliyor, gelmekte. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Bölümler hakkında fikir edinebilirsiniz. Bu videoyu da izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Yılmaz'a da geldiği için çok teşekkür ediyorum. Çok yardımcı oldu bize. Diğer videolarda görüşecek kadar lütfen bu kanalda kalın, bizde kalın. Efendim hoşça kalın, esen kalın. Görüşürüz.
Ara bir iki saniye kessene.
Kestim.